Seçim öncesi oy almak için meydanlarda Erdoğan ne diyordu? Mültecilerin kendi topraklarına dönmelerini sağlayacağız. Konut projelerini yapıyoruz. Mültecileri göndereceğiz. Dedi mi? Dedi. seksen beş milyon duydu. Seçim öncesi farklı, bugün farklı. Bu konu kanayan bir yara, günden güne büyüyor. Türkiye'nin her yerinde büyük sorunlar yaşıyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sorunun kesin, net ifadelerle çözümünü de öneriyoruz. Gitmeleri gerektiğini söylüyoruz. Milyonlarca insan, vatandaşımız, öğrencimiz, memurumuz, emeklimiz, işçimiz, çiftçimiz büyük sorunlar yaşıyor. Ve bunu görmezden gelen, sürekli hikayeler anlatan bir iktidar var. Kimse faizi çıkartamaz. Ben burada olduğum sürece faiz inmeye devam edecek diyen bir cumhurbaşkanı var. Ne oldu? Birbirinden zıt, akıl dışı ekonomik programlar uyguladı. Önce faiz indirdiler, artırmamakta direndiler. Sonra faizi arttırmak zorunda kaldılar. Dolar sekiz buçuk liradan yirmi yedi liraya çıktı. Doların yükseldiğini görünce kur korumalı mevduat denen saçma sapan bir sistemi getirdiler. Bunun faturası yaklaşık yıl sonuna kadar yedi yüz milyar. Bunu karşılamak için halkın ekmeğinden, içtiği sudan, elektriğinden, arabasına kadar vergi yüklediniz. Onlardan aldığınız vergiyi bir avuç zengine ilettiniz. Ve şimdi utanmadan, sıkılmadan kur korumalı mevduat hedefine ulaşmıştır diyor. Evet, ulaşmıştır. Çünkü senin hedefin zengini daha çok zengin yapmak, fakiri daha çok fakirleştirmek. Türkiye'de yıl sonu öngörülen enflasyon yüzde altmış beş. Buna rağmen asgari ücretliye yüzde otuz dört, memura yüzde on yedi buçuk zam yapıldı. Ve şimdi Hazine Bakanı çıkmış diyor ki biz bundan sonra işçi ve memura yapacağımız zamlarda mevcut enflasyon oranları değil, öngörülen enflasyon oranlarına göre yapacağız. Yani yüzde seksen beş yıl sonu enflasyon olacak ama Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı yüzde yirmi öngörecek, yüzde yirmi yapacağız. Bu bir utanmazlıktır. Bu bir gaddarlıktır, vicdansızlıktır. Türkiye'nin gerçeği pazarda, çarşıda, icra dairelerinde, sokakta kalan, kirasını ödeyemeyen milyonlarca insanda. Geliyorum, dolar yirmi yedi lira. Faizlere bakıyorum. İnsanlar tabii ki büyük sıkıntılar çekiyor. Halka yapılan, insanlara yapılan zamları bir kenara koyalım. Bugüne kadar ekmekten, sütten, etten, elektrikten, elektrikten, sudan, e, sudan, mazota kadar bir kenara koyalım. En son her basın toplantısında mutlaka ki bir faiz zammı değiniyoruz. Hangisi? Hızlı tren fiyatları. Ne kadardı? Bakın hiç geriye gitmeyelim. iki bin yirmi ikide yüz seksen üç liraydı hızlı tren. Yani insanlar uçağa binemez, otobüse binemez, arabaya zaten binemiyor. Trene biniyor. yüz seksen üç liradan bir yılda dört yüz otuz liraya çıkmış. Şimdi neyi konuşuyoruz biz? Trenden bahsediyorum. Bakın ulaşım en temel insanların ihtiyacından. Beslenmeyi karşılayamıyorsun.
Barınmayı karşılayamıyorsun. Şimdi ulaşımı da karşıla, karşılayamayacak hale geldin. Ve dalga geçiyorlar. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yirmi dokuz Ekim'de emekliye beş bin lira seyyanen ödenek para verilecekmiş. Ya valla Cumhuriyet'in yüzüncü yılında aylardır yedi bin beş yüz liraya mahkum ettiğin emekliye bence yüz bin lira vermelisin. Çünkü beş aydır sürekli borçlanıyor. Kredi kartına borçlanıyor, çocuğuna borçlanıyor, kardeşine borçlanıyor, kiraya borçlanıyor. beş bin lira nedir? Şimdi eğitim, öğrenim yılı başladı ama büyük sorunlarla başladı. Sürekli olarak şikayetler geliyor ve bu şikayetler bitmek tükenmek bilmiyor. Ve buna kulağını tıkayan, gözünü kapatan bir iktidar var. Bir bakan var. Hemen mülakattan başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanı diyor ki mülakat kalkacak. Bakan diyor ki devam edecek. Şimdi birinden biri yalan söylüyor. Birinden biri ya da doğruyu söylemiyor. Ben soruyorum, mülakat kalkacak mı kalkmayacak mı? Bu bakan bir yandan da başlattığım bu sistemi, ki bu başlattığı müsteşardı Milli Eğitim Bakanlığı'nda, kaldırmam diyor. Eğer iktidar öğretmen atamalarında bile yandaşlarını, tarikatlardaki listeleri atacaksa ve bunu mülakat kılıfına sokacaksa bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bu bakan sorumlu bir müsteşardı. Şimdi de bana göre sorumlu bir bakan. Sakıncalı bir bakan. Niye sakıncalı bir bakan? Bakın arkadaşlar. Bu kişi müsteşar olduğu döneminde yaptığı bazı uygulamalardan örnek vermek isterim. Andımızı kaldırdı. Milli Eğitim Bakanlığı teftiş sistemini alt üst etti. Özel okulda çalışan öğretmenleri asgari ücrete mahkum etti. Tarikat ve cemaatlerin yurtlarına yasal kılıf yaratıldı. FETÖ ve P D Y şüphesiyle soruşturma başlatan okulları ziyaret etti bu bakan. Şimdi bundan hizmet bekliyoruz. Göreve geldi, bakan oldu müsteşar olduktan sonra ne yapıyor? Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesiyle laik eğitimi yok etmeye çalışıyor. Karma eğitim yerine kız ve erkek okullarının açılmasını arzu eden bir bakan var. Utanıyorum bu düşüncesinden. Şimdi de mülakat. Mülakatları mülakat gibi yapacağız diyor bakan. Bugüne kadar nasıl yaptın Sayın Bakan, merak ediyorum. Eğer bugün mülakatları mülakat gibi yapacaksan dün nasıl yaptın? Dün yandaşlarını, belli tarikatlardan aldığın kadroları, listeleri mülakattaki verdiğin puan rezaletleriyle yandaşlara teslim ettin. Milyonlarca genç pırıl pırıl öğretmenin hakkını yedin. Bu onun bir itirafıdır. Değerli arkadaşlar, bakan diyor ki atamalarda K P S S puanının yüzde ellisini mülakatında yüzde ellisini alacağız. E ne yapacaksın? doksan puan almış pırıl pırıl bir öğretmene mülakatta yirmi vereceksin.
yetmiş puan almış bir başka torpilli öğretmen adayına da doksan vereceksin. Ve buna da adalet diyeceksin. Ben son on dört yıldır hiçbir atamada, hiçbir mülakatta bir mantık göremedim. Öğretmenler Sayın Bakan'dan mülakat değil, liyakat istiyor. Adalet istiyor. Mülakatı kaldırın. Zaten bir güvenlik soruşturması yapılıyor ve bu ülkedeki çocuklarımız okulda döktükleri emeklerin karşılığını alsın. Bu çocuklardan ellerinizi çekin. Yine çok acı bir durum. Bu bakan göreve gelmeden önce, dört ay önce uygulamaya başladı, başlanan okul öncesi çocuklara bir öğün yemek verilmesi. Bu projeyi Cumhurbaşkanı seçimlerde de kullandı. Bir vaat olarak halka anlattı. Şimdi yeni gelen genelgeyle artık çocuklarımıza bir öğün bile yemek verilmiyor. Hey Cumhurbaşkanı, sen benim güzel ülkemde milyonlarca aileye üç çocuk vaat ettin. Ama şimdi bu çocuklara, doğan bu çocuklara bir öğün yemek vermekten acizsin. Bu utanç verici bir durumdur arkadaşlar. Çocuklara önerilen poğaça, süt gibi beslenme çantası, beslenme öğünlerinin haftalık maliyeti yüz kırk lira. Aileler bunu veremiyor. Ve hemen buradan nereye geliyorum? Dünya Gıda Örgütü'nün iki bin yirmi iki verilerine göre Türkiye'de on dört nokta sekiz milyon kişi yetersiz besleniyor. Bu ülkedeki çocukların yüzde altmış iki nokta dördü her gün ekmek ya da makarna yemek zorunda kalıyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Raporu'na göre Türkiye'deki beş yaş altı çocuklardaki bodurluk oranı, içimiz yanarak bunu söylüyoruz, yüzde beş buçuk. Hekimler yetersiz beslenmenin hem fiziksel hem zihinsel gelişimini bozduğu ve çocuklardaki başarıyı düşürdüğünü belirtiyor. Ve buna rağmen bu bakan, bu saray rejimi hiçbir uyarıyı dikkate almıyor.